Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir Sakarya sabahındayız. Sabahtan bıldırcın ve üveye gittim. Fakat kuşlar yer değiştirmişler arkadaşlar. Bir tane bıldırcın kalktı. Başka bir şey yok. 3-4 tane üveyik görebildim. Şimdi dün akşamdan kurmuş olduğum yayın oltalarımızı kontrol edeceğim. Evet, köpeğim Leo da yanımda yine av dönüşü olduğu için. Onunla birlikte oltalarımızı bakalım. Geçen bize şans getirmişti. 3 yayın almıştık arkadaşlar. Bakalım bugün ne yapabileceğiz. Evet, size iyi seyirler diliyorum. Bize de rast gelsin arkadaşlar.
Demek oluyor ki bakın arkadaşlar, 8 numara kancalarımı değiştirdim. Pas yapmayan çelik kanca aldım arkadaşlar. 8 numara. Bu 8 numara kancayla şu görmüş olduğunuz 750 gramlık yayın bile yakalanabiliyor arkadaşlar. Çok yamyam bir balık. Şimdi bırakalım arkadaşlar balığımızı. Evet arkadaşlar. İlk oltalarımıza daha küçük güzel bir yayın aldık ve geri saldık arkadaşlar yayınımızı. İnşallah diğer oltalarımızda büyük yayınlar vardır. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diğer kancamız da boş. Evet arkadaşlar. Ölmüş arkadaşlar bu balık. Bunu da salacaktım arkadaşlar ama arkadaşlar iğne ters yerine batmış gördüğünüz gibi tam kafadan geçmiş. Maalesef. Öyle bir de saplanmış ki mübarek. Heh. Evet, bunu arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi Evet. Arkadaşlar ölmüş maalesef. Oltadayken. İğne tam kafadan girmiş. Bakın şuradan girmiş. Evet. Balığımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunu livarımıza atalım. Muhtemelen geceden yakalandı arkadaşlar. Salabileceğim bir yayındı. Fakat öldüğü için salmıyorum. Oltada ölmüş. Kafadan, tam kafadan girmiş kanca. Yeni kancalarım arkadaşlar. Çok keskin ve paslanmaz kancalar aldım. 8 numara. Çok büyük aldım. Gerçekten 8-0. Küçük balıklar gelmesin diye. Buna rağmen yayın balığını görüyorsunuz arsızlığını arkadaşlar. Kocaman kancayı yutuyor resmen. Yutamıyor ama damağına giriyor maalesef. Küçük balıklarında. Evet, devam edelim bakalım. İnşallah bundan sonraki balıklarımız büyük olur arkadaşlar.
Oltalarımızın tamamına baktık. İki tane yayın çıktı. Bir tanesini saldık arkadaşlar. Küçüktü ve canlıydı. Bir tanesi arkadaşlar ölmüş. Limit altı ama mecbur oltanın üstünde öldüğü için alıkoydum arkadaşlar onu da. Kanca çünkü tam beynine saplanmış. Yapacak bir şey yok ona. Şimdi oltalarımın yerlerini değiştirmek için arkadaşlar yeni yerler bakacağım. Yeni güzel yayın yatakları araştıracağım vaktim varken. Evet, şimdi hep birlikte bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yayın kurma yerlerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde devam edip gidiyor. Yüzlerce binlerce yer var arkadaşlar Sakarya Nehri'nde. Kulübeme en yakın noktalara kuruyorum ben de. Çıktığım zaman kontrolü ve yemlemesi kolay olsun diye. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek vermiş oluyorsunuz. Sağlıcakla kalın.